Merhaba sevgili koçlar. Bugün birçok konunun derinlerine inebilir, her şeyi en ince detayına kadar irdeleyebilirsiniz. Ancak bunu yaparken karamsar yaklaşımlardan kaçının. İlişkilerinizle ilgili kuşku, güvensizlik, kıskançlık gibi zararlı duygular sizi gereksiz yere endişelendirebilir. İç dünyanıza yönelin ve olumlu düşüncelere öncelik. Bugün 19 Mart 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Terazi burcundaki Ay sabah 03.10'da Mars'la birleşecek ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde kendimizi kararsız, gergin ve biraz huzursuz hissedebiliriz. Kronik sağlık sorunları, kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Ay, öğleye doğru 11.15'te Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Günün geri kalan bölümünde yoğun ve derin duyguların etkisinde kalabiliriz. Ay, Balık burcundaki Merkür ve Neptün'le üçgen açı yapacağı için sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz artabilir. İç sesimizi dinlemek ve ruhsal konularla ilgilenmek bize çok iyi gelecektir. Yaratıcılık ve ilham gerektiren sanatsal çalışmalar için de verimli bir gündeyiz.